O ayazda eş durumu, özür grubu tayini isteyen öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne gittiler. Kendilerini zincirlere bağladılar. Sağlık özrü mağdurları pijamalarıyla, serumlarıyla geldiler bakanlığın önüne. Ne demekmiş sağlık özrü mağduru? Biraz daha yakından bakalım mı bu mağduriyete?
Ayaklarında pranga, gözlerinde yaş.
Mesleğimi çok seviyorum.
En az mesleği kadar eşini de seviyor ama ayrılar.
Aile bütünlüğü çok önemli.
Milli Eğitim Bakanlarının söz verip de tutmamasına Sayın Nimet Çubukçu'dan bu yana alıştık.
Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu kez atanan ama eşin ailesine kavuşamayan öğretmenlerin eylemi var. Prangalı eylem. Pijamalı serumlu öğretmenlerse sağlık özrü mağdurları. Yani hasta anne ve babasının yanına tayin olamayanlar. Zincirle bağlanmış siyah kutuların üzerinde Ömer Dinçer'in ismi ve imzası var. Bir de mühür. Önce o zincirleri kırdılar balyozla. Kutulardan kitaplar çıktı. Kitaplar esaretten kurtarıldı önce. Sonra da öğretmenler temsili prangadan kurtuldular. Prangayla anlatmaya çalıştıklarını bir de sözlerle anlattılar.
Ben Konya'da görev yapıyorum. Eşim ve kızım Ankara'dalar.
Eşi bankacı olduğu için Merve öğretmenin tayini çıkmıyor. 2,5 yaşındaki kızı Gökçe Naz'dan ayrı yaşamak zorunda.
2,5 yaşında ve ben 1,5 yıldır ayrıyım kızımdan.
Mehmet öğretmen Şırnak'ta, bankacı eşi Kayseri'de.
Ben kızım doğduğu gün atamam çıktı. 2 yıldır da bir kavuşamadık. Çok zor oluyor. 4 ayda bir görüşebiliyoruz sadece.
Başak öğretmen de anlattı mağduriyetini ama sadece sözlerle değil, gözlerindeki yaşlarla da.
Mesleğimi çok seviyorum. Muş'tayım. 4 senedir orada öğretmenlik yapıyorum. Eşimden uzaktayım. Evimizi açamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Düzenimizi kuramıyoruz. Psikolojimiz bozuldu.
Eylem sürerken bakan da makamındaydı. Öğretmenler umutla ayrıldılar oradan. Bakanın seslerini duymuş olması umuduyla.
Milli Eğitim Bakanısın, adam gibi çözün problemleri.